Sena. Evet. Sena Kaya. Hani ben söylüyorum ya Türkçe önemli, Türkçe önemli, Türkçe önemli. Geçen on beş tane kampında da söyledim. Ne yapayım Sena? Herkesin bir macerası var. Herkesin, insanız ve bir sürü herkesin farklı karakteri var. Herkesin çok iyi yaptığı, bazen bazılarında yamulduğu şeyler var. Şimdi Sena gerçekten gördüğüm en hızlı Türkçe çözen adam. Kız bütün denemeleri on beş dakikada bitiriyor. Çat çat çat. Ya kırkta kırk ya otuz dokuz ama böyle deli, deli hızlı çözüyor yani, yok böyle bir şey.
T D'yi çeksene.
Ben dalga geçiyorlar zannetmiştim o zaman, o kadar hızlı çözemez gibi. Sonra gerçekmiş, hani dedim acaba filan. Deli gibi hızlı çözebiliyor. Gerçekten bravo ve full çekiyor. Hani hiç böyle e, Türkçe'de full çekeceğini beklediğim tiplerden biri. Sena için kafamda belirlediğim sayı vardı. Ya sekiz yüz yirmi altıncı olacak ya da sekiz yüz yetmiş altı. Hep bunu beklemiştim. Ya sekiz yüz yirmi altı ya sekiz yüz yetmiş altı. Kafamda hep bu vardı. Y G S sonuçları açıklandı. Merak ediyorum onu filan, hatırlıyorum dersteydim. O zaman içeri geldi. Hocam Sena dedi işte ne on, on bin miydi? Yok, sonuçlar mı açıklanmış? dokuz bin ha. dokuz bin. Böyle yıkıldım hatırlıyorum, beş yanlış falan. Hadi canım falan. Çok cidden çok böyle yıkılmıştım. Nasıl ya kaçırır diye. Niye kaçırdı? Heyecandan. Kolum uyuştu, bacağım uyuştu tayfası. Yani lütfen gerçekten gerek yok ya. Kafamda belirlediğim sayı bile vardı ya böyle. Ya sekiz yüz yirmi altı ya sekiz yüz yetmiş altı diyecekler diye bekledim. Hani kafamda seçtiğim sayı buydu. Hani sekiz yüz yetmiş yediye gitmedi, ağzım da gitmedi, beynim de gitmedi sekiz yüz yetmiş altı demeye. Çocuk için kurduğum kafamdaki sayı buydu. Ya sekiz yüz yirmi altıncı olmuş ya sekiz yüz yetmiş altı. Sayıyı bile hazırlamıştım yani, üç haneliydi. Neyse, heyecanlı vesaireydi. Evet, gerçekten iyi ders çalışanlardan bir tanesi. Heyecan faktörü olmasa, heyecan bilmem ne olmasa, gerçi olay bittikten sonra ne diyorsun? Ne yapmışım değil mi? Birazcık sen bu konuyu sonra ben yine devam edeyim.